İstanbul için söylüyorum. İstanbul'da trafiğin de çok kötü olduğu söyleniyor. Daha doğrusu hani ben de e, haritalara bakıyorum. E, burada e, okul servislerinin yerine e, pek çok e, öğrenci velisinin e, çocuklarını okula kendi götürmesinin de e, bu yoğunluğu arttırdığı görülüyor, anlaşılıyor. Çünkü e, ben kendi bulunduğum yerdeki okullardan da biliyorum. Bir kere çok sayıda veli kendi aracıyla geliyor. Mesela geçen sene, daha doğrusu önceki sene diyeyim, geçen sene hiç yoktu. Ama önceki sene servisler varken bu yoğunluk e, olmuyordu. Bunu takmamışım, pardon. Yani yakına takmamışım daha doğrusu. Evet. Ee, bu yoğunluk e, görülmüyordu. Evet, bu sene var. Birkaç kişiyle konuştum. Dedikleri şu. Okullar, yani bu şey çok korkutuyor bizi. Bu aşı konusundaki gelişmeler, pardon, e, korona konusundaki gelişmeler bizi korkutuyor. E, sanki bir anda çok serbestleştik. Bizde de var bu hata. Ama e, bu böyle eğer devam edecek olursa okullar tekrar kapanabilir. Hatta daha ta geçmişte bir yıl önceden kalan yasaklar bile geri gelebilir endişesi var toplumda önemli bir bölümünde. Çünkü sonuç olarak baktığımız zaman e, bugünkü duruma isterseniz bir bakalım. E, bakalım nerede var e, bugünkü korona tablosu diyelim. Ve e, şimdi e, sıkıntımız şu. Bugünkü korona tablosu, evet. Ay. Evet, bugünkü korona tablosuna gelince e, niçin böyle yapıyor bana? Evet. Evet, dokuz Eylül koronavirüs tablosu. Evet. Şimdi efendim günlük yirmi üç bin dokuz yüz on dört vaka var. Bu çok yüksek. Yani beş binlerin altına inmiştik. dört binli rakamları görmüştük. Ve e, dokuz Eylül sayıları, evet, iki yüz elli yedi maalesef e, vefat var. Şimdi <clears throat> bu rakam herkesi korkutuyor. Tabii bir de hepimizin şikayet ettiği ama belki de hep aynı davrandığı bu, ya çok mu açıldık, çok mu rahatladık? Hakikaten lokantalar tıklım tıklım dolu. Artık toplu taşıma araçlarında öyle şey kalmadı pek, hani aman buraya oturma, şu yapma, bu yapma. Bir, bir göstermelik ne var? İşte A V M girişlerinde H E S kodu soruyorlar. Ee, işte o şeyi gösteriyorsunuz falan. İşte uçaklara binerken şimdi aşı oldum mu diye istiyor. Hani aşı olmadım, o zaman P C R testi göster diyorlar. Ama toplumda korku var ve bu yüzden de mesela çocuklarını okula servis yerine kendileri götürüyorlar. Tabii bu İstanbul'daki trafik yoğunluğunu acayip arttırıyor. Şimdi gelelim tabii bu aşı konusu çok önemli. Diğer konulara geçmeden önce onları ben size bir söyleyeyim. Şimdi bakın e, hala hala e, şu kadar aşı yaptık, bu kadar doz aşı yaptık efendim. Şimdi de tutturmuşlar üçüncü doz, üçüncü doz aşı yaptıracağız. Güzel kardeşlerim, Allah aşkınıza, yani üçüncü doz aşı, bugün Hürriyet Gazetesi de manşet yapmış, onu da size e, göstermek istiyorum. Daha doğrusu söylemek istiyorum. E, zaten oradan kaynaklanıyor. Şimdi bakın Hürriyet e, yanlış oldu. Efendim e, buraya geldik. Listele dediğimiz zaman evet. İşte üçüncü doz aşı planı. Şimdi bakın şu anda bu sabah itibariyle baktım. Dünya Sağlık Örgütü'ne Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın verdiği verilere göre yüzde kırk yedi aşılanma oranımız var. Yani bütün Türkiye'nin henüz yarısına gelmiş. Şimdi yarısına gelmişken milletin kafasını çeliyorlar. Üçüncü doz, dördüncü doz. Ya arkadaş Allah aşkınıza şu önce herkes bir aşılansın. Ya da aşılanmayı isteyen, yani, yani şu anda ülkenin yarısı hayır mı diyor? Yo, demek ki ya daha ulaşamamışım. Hani bunca aşı kampanyası şu bu e, ulaşamamışım. Yani bazen belki de birebir halkla ilişkiler yapmak gerekiyor. Şimdi muhtarlıklarda listeler var. Kim aşı oldu, kim olmadı zaten görülüyor. Yani ben işte üçüncü, ikinci aşımı oldum. Olduktan beş dakika sonra açtım. Benim şey hazırdı. E, neydi onun adı? E, aşı karnesi dedikleri. Hatta onun işte ekran çıktısını da aldım. Hani ne olur ne olmaz bir yerde gerekir diye koyduk. E şimdi yani bu kadar kayıttaki bir şey. Kim oldu, kim olmadı biliniyor. Yani bu birebir çalışma da yapılır. En azından bu tür bir çalışma sonunda ne kadar kişinin asla aşı olmayacağı ortaya bir çıkar. Ona göre tedbirler düşünülür. Şimdi ne oluyor? İnsan haklarına aykırı bir biçimde, tabii bizde de dünyada da bazı ülkelerde daha şiddetli uygulanıyor. Daha demokratik ülkelerde biraz daha tabii şey davranıyorlar, daha çekingen davranıyorlar böyle aşı olmayanlara yönelik bir takım yaptırımlar konusunda. Ama e, bunun bir net ortaya çıkması lazım ki ona göre bir politika sürdürülsün. Şimdi daha sen yarıya gelmişsin. Üçüncü doz, üçüncü doz. E kardeşim o zaman ne oluyor? Yani bu işi iyice paranoyaklaşmış olanlar aşı konusunda çok e, cevval davranıyorlar. Aman üçü olalım, hatta hatırlatma değil bir de e, işte anımsatma yapalım, dördüncüyü olalım falan. E ama bir, millet bir aşılandı, bu bir. Şimdi e, bir de yarın bir gösteri var biliyorsunuz. E, önce valilik izin vermedi, vermeyecek falan denmişti. Bu aşı karşıtları bizim sizin verdiğiniz sıvıları almak zorunda değiliz diyor. Şimdi bunun başını işte bu dinci kanattan Abdurrahman Dilipak falan çekiyor. Yani öyle bir şey kurmuşlar. E, ağırlıklı olarak iktidar yanlısı ama dinci kesim. Yani şimdi e, bu konuda ters düşüyorlar ama hani iktidarın e, askerleri diyeyim. Onlar e, ve onun içine bir takım muhalif gruplardan da girenler isim olarak var. İşte yarın Maltepe'de galiba, İstanbul Maltepe'de böyle bir aşı karşıtı miting yapacak. Şimdi ben de çok merak ediyorum. Yani ona ilgi olacak mı, olmayacak mı, ne kadar olacak? Oradan ne çıkacak? Oradan e, konuşulanlara göre, oradan gelecek taleplere göre bir şeyler düzenlenecek mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, aşı karşıtı olanların da bir karşı argümanı yok. Yani tek şu var, efendim Bill Gates'in e, sıvılarını içmeyiz. Ha evet güzel. İşte bu uluslararası bir komplo e, falan. Şimdi bunu zaman zaman ben de burada çok dile getirmeye çalıştım. Benim de kafam bu konuda karışıyor. Hepimizinki gibi. Ama ya bunu temellerine oturtmak gerekiyor ya da bu konuda bu kadar çıkıntılık yapmamak gerekiyor. Yani eğer bir yere oturtamıyorsunuz. Efendim bu böyledir. Şimdi dünyada da görüyorum bazı bilimsel şeyler öne sürüyorlar ama yani bunun e, doğru olup olmadığı konusunda kuşkularımız var. Şimdi bu e, sağlıklı tartışılamadığı için e, aşı karşıtlığı konusunda e, ya da işte bu koronanın bir uluslararası komplo olduğu konusundaki bir takım e, söylemler havada kalıyor. Onun için ben yarınki mitingi şu açıdan önemsiyorum. Bakalım ortaya bir öneri çıkacak mı? Oradan bizim de yararlanacağımız, üzerinde durabileceğimiz, hatta savunabileceğimiz bir takım argümanlar ortaya çıkacak mı? Bunları yarın göreceğiz. Bugün ikinci konu olarak sizlerle şeyi paylaşmak istiyorum. Şimdi çok konuşuluyor diye söylüyorum. Hani bu ille futbolla ilgili olmak falan gerekmiyor. Çünkü sonuçta bu ekonomik durumumuzla da ilgili bir durum. Evet, milli takım biliyorsunuz Hollanda'ya altı bir yenildi. Şimdi böyle yenilgiler çok nadir olur. Yani bir İstanbul'daki mesela sekiz sıfırlık hezimetimiz vardı İngiltere'ye karşı. İşte bazı ülkelerden beş yedik, altı yedik. Hani bizim de dört beş attığımız ülkeler oldu bu arada ama hani e, bu onlar olduğunda da tabii doğal olarak işte yönetim istifa, teknik direktör istifa falan gibi sesler yükselir. Şimdi bu konu özellikle e, spor konusunda, aslında her konuda tabii ama sporda daha kitlesel olduğu için daha öne çıkıyor. Evet, nedir? Şart başarı. Başarı her yerde alkışlanır ve başarı daima bazı hataları, eksikleri, yanlışları, hatta kötülükleri bile gizler. Başarısızlıksa iyi olanlar dahil her şeyi kapatır, herkesi isyan ettirir. İşte şu anki durum özellikle futbol severler açısından bir isyan durumu. Efendim biz nasıl altı bir yenildik? Yenildik de gruptan çıktık mı galiba çıkıyoruz değil mi? Yani o konuda bir şeyimiz yok herhalde. Ee, çıkabiliyoruz. Yani Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne, daha doğrusu Avrupa Kupası finallerine gidebileceğiz galiba. Tam çok takip etmediğim bir konu. Yani çok ilgilenmiyorum. Ne zamandan beri biliyor musunuz? Ben eskiden sporla çok ilgiliydim. Hatta şimdi tekrar dönmek de istiyorum. Ee, biraz artık zaman geçti. Ben bu şeyden sonra iyice soğudum. Şike olayından sonra. Çünkü şike olayının düzmece olduğunu ilk günden beri farkında olanlardan biriyim. Yani şimdi futbolda bir takım çirkinlikler, şikeler, efendim işte böyle bir takım anlaşmalar falan yok mu? Ya var. Ama bunlar hani sonuçları etkilemeyen, şampiyonlukları etkilemeyen, bu aradaki küçük ayak oyunları falan gibi hep gördük. Ee, E, ya da işin lezzeti diye baktık yani, karşı çıktık tabii canım, o kadar şey değil ama hani sonuçları çok fazla değiştirmediği için e, ve de sayısı da çok olmadığı için az olan şeyler. Ve ben futbola böyle rekabet gibi, tatlı bir rekabet gibi bakarım. Mesela ben iyi bir Fenerbahçeliyim derim hep. Yani hasta Fenerbahçeliyim demem. Çünkü hastalık bir hastalık demek zaten. İyi bir Fenerbahçeliyim derim ama benim başka hiçbir takımla sorunum yok, düşmanlığım yok. Ama rekabetim var. Yani bir Galatasaray maçında Galatasaraylıları kızdırmak, onları yenmek, onların karşısında nispet yapmak falan tabii ki çok hoşuma gidiyor. Karşısına da tahammül edebiliyorum. Beşiktaşlı yendiğinde onun kızdırmasına falan. Yani böyle bir şey, e, keyif, hoşluk. Fakat üç Kasım, şey üç Temmuz olayı, yani o meşhur e, A K P iktidarının e, futbolu ele geçirmek için yaptırdığı, cemaate yaptırdı tabii onu da her zamanki gibi pis bir işti. E, pis işlerin o zamanki e, maşası cemaattı. Yani A K P iktidarı, saray iktidarımız özellikle işte Fenerbahçe'yi falan baş edemiyordu. Onu ele geçirmek, onlara da diz çöktürmek herkese yaptığı gibi onun için düzenlediği bir tezgahtı bu. Nitekim bu çıktı. Ha, çıkmak zorundaydı çünkü saklayamıyorlardı. Ha, ne oldu? Cemaatin üzerine. Ay ben bunu da cemaat. Allah belanızı versin cemaat. Onu da mı sen yap? Lan oğlum yemeyin bu numarayı Allah aşkına. Cemaatin falan bir bok yaptığı yok. Bunu yapan bu iktidar. O da onun o günkü maşası. Yani şuna ben cemaat hani böyle FETÖ yoktur demiştim ya bir kere. Oo efendim bilmem. Ya kastım o değil güzel kardeşlerim. Bakın anlatıyorum da. Yani şurada yanılmayın. Kötü olan her şey cemaat. Ah cemaat yaptı. Bu cemaat yaptı olayı var ya, A K P'nin bütün bu kirli işlerini e, aklama operasyonu. Ya yaptıran bu. Sen cemaate görev vermezsen, yetki vermezsen, onun arkasında durmazsan, insanları gidip askerleri efendim MİT müsteşarına kadar, Genelkurmay Başkanı'na kadar, Anayasa Mahkemesi üyelerine kadar dinleyebilir misin? Ha, ancak işte o pis işi ona vermek için İsrail'den araçları alıp emrine tahsis edersen, kardeşim bunları dinleyeceksin, raporlayacaksın, bana vereceksin dersen, e bunlar oluyor işte. Hepsi bu. Ha, işte onu kastederek söyledim. Ya işte o pis kumpastan sonra, yani iktidar partisinin Fenerbahçe'yi de ele geçirme e, operasyonundan sonra soğumuştu. Şimdi dönmek istiyorum. Hatta bu sohbetlerde haftada bir kere falan belki de, yani ekstradan tabii <clears throat> spor sevenlere de yönelik belki yapabilirim diye de düşünüyorum. Yani tabii bir hani Rıdvan <laughs> Dilmen değiliz. Yani bütün maçları izleyip ona göre ama hani bir genel hava, bu hafta futbol nasıl, sporda neler oluyor, diğer dallarda, özellikle diğer dallarda e, Türkiye hangi aşamada falan anlatmak istediğim konular olursa yapmaya çalışıyorum. Evet, şimdi gelelim bu tabii büyük başarısızlıktan sonra birdenbire e, milli takım hedefe kondu. E tabii milli takım konunca futbolculara kimse bir şey söylemez. <clears throat> Kime söyleyeceksin? Antrenör.
Kim bu? Evet, işte bir tanesi e, teknik direktör, federasyon, şu bu, onlar işte istifa, yönetim istifa, o istifa, bu istifa falan falan. Evet. Peki böyle durumlarda bir de ne çıkar ortaya? Bu antrenörlerin teknik direktör deniyor ya işte, onların kazandıkları paralar. Şimdi bakın iki üç gündür gazete manşetlerinde şu var. Mesela dünkü şeyde Şenol Güneş ayrılırsa üç senaryo diyor mesela Hürriyet gazetesi bugün. Efendim Şenol Güneş ayrılırsa üç senaryo var. İşte bir, Şenol Güneş şu anda e, veda ederse Aykut Kocaman ya da Cihan Buruk gelebilir. Mustafa Denizli, Fatih Terim gibi hocalar kalan dört eleme maçı için göreve çağrılabilir. Yabancı antrenör düşünülürse Joachim Löw ilk sırada falan filan. Şimdi burada e, dün itibariyle işte bitecek e, sorun deniyordu. Fakat ne var? E, Şenol Güneş'in tazminatı var. Bu tazminat çok yüklü. Milyon dolar, üç buçuk milyon dolar. Şimdi öyle değil mi? Yanlış söylemeyeyim ama yani en az o kadar. E, şimdi bir anda duruyorsunuz. Ya arkadaş şunu merak ediyorum. Her seferinde bu gündeme gelir. Milli takım yenildiği an hemen efendim bu antrenör bu kadar para. Ve her seferinde bu paralar verilir. Fatih Terim üç milyon beş milyon aldı. Mustafa Denizli aldı. Efendim kim aldı başka? Avcı, Avcı aldı. O, falan falan. Şimdi hedefte Şenol Güneş. Efendim nedir falan. Şimdi bakın. üç milyon iki yüz bin euro alıyor Şenol Güneş. Ve tazminatı da bunun işte belki de iki katı tuttuğu için şu anda diyor ki işte bana yalvararak getirdiniz. E ben de işte kalırım ya da işte tazminatımı ödeyin tabii. Şimdi tazminatı da ödemek istemiyorlar. Şimdi bu çok alçakça bir şey. Yani o mesela federasyon arkadaş anlaşmayı yaptı. Eşek gibi ödeyeceksin. Fatih Terim'e ödendi. Şimdi burada sorun tazminatı ödeyip ödememek. Bir de şu şeye giremezsiniz. Yani onu söyleyeyim ben federasyona da. Arkadaş yani sen milliyetçi duygularla göya bunu efendim ama bu milletin parası falan. Arkadaş milleti kandırmayın. Milleti salak yerine de koymayın. Bu anlaşmayı yaparken bir gün böyle olacağını biliyorsun değil mi? Şimdi bugün gelince yani o tazminatı ödemek zorunda kalınca elli milyon dolar mı diyoruz? Arkadaşım biri elli milyon dolar diyor. Öyle miymiş? Öyleyse de tabii ha ödeyeceksin abi. Hani var ya Tayyip Erdoğan'ın deyimi söke söke ödeyeceksin. Ödemek de zorundasın. Bakın mesela ben bu konuda Şenol Güneş o parayı alsın diye de mücadele ederim. Ha nedir? İşte burada konuşurum. Ama o anlaşmayı yaparken niye yapıyorsun o zaman? Sen bunu devlet adına yapıyorsun. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu değil mi? Türkiye Futbol Federasyonu olarak yapıyorsan devleti temsilen yapıyorsun. Devletin itibarı. Ama bunlarda devlet kavramı bittiği için bir devletin, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı bu müteahhit tayfasında, A K P'nin müteahhitleri ya şimdi federasyonda da ve kardeşi. O da bizim biraz şu gördüğünüz yerin biraz aşağısında. E, o da zaten futbol oradan yönetiliyor deniyor. Bütün futbolcular falan, yani antrenör kim olacak? Maça kim çıkacak, kim alınacak, ilk on bir nasıl olacak, yedekler kim olacak? Onun hepsi buradan hallediliyor.
Ben de gazetelerden okudum yani. Her şey Beylerbeyi'nden yapılıyor falan diyorlar ya. Şimdi öyle ya da böyle. Sen devlet adına bunu yapıyorsan arkadaş ondan sonra kalkıp da özellikle bu zavallı insanları, milletimizi yani bizleri, biz zavallı insanları efendim yani böyle milli duygularımız falan, milli duygularını o paraları verirken bakacaksın. Şimdi bakın üç milyon iki yüz bin euro yıllık maaş ödüyorsun. Artı primler var bak. Galibiyet primleri var. Bir de gidilen her yerde, gerçi o üç milyonu verdikten sonra gidilen her yerdeki masraflar devede tüy kalır. Kulak değil tüy kalır ama sonuç. Arkadaş bunu neye göre veriyorsunuz? Benim en büyük merakım o. Mesela federasyon bunu açıklayacak. Arkadaş bir antrenöre, bir antrenöre bir yılda üç milyon iki yüz bin euro. Bunu onla çarparsan ne oluyor? otuz milyon T L. otuz milyon ne oluyor? otuz iki milyon mu oluyor? otuz milyon işte. otuz milyon iki yüz bin neyse ya aman bana matematik yaptırma ya. Kafadan yapamıyorum işte. Makineyi bile <laughs> makinede bile hata yapıyorum. Olsun. Şimdi önemli değil. Bakın bu kadar bir parayı veriyorsunuz. Onu böldüğün zaman aylara, yani ayda zaten iki buçuk üç milyonun üzerinde bir e, geliri var. T L bazında. Şimdi bunu verirken soruyorum. Kriterin ne? Bunu söylerseniz bu iş çözülecek. İki, tazminat koyuyorsun. Ben rakamı bilmiyorum ama bir şuraya bir çok özür dilerim. Ben hani iki katıdır diye düşünüyordum ama şimdi öyle bir şey gelince tabii bir anda ben de şaşırdım. Şuraya şey yazacağım. Ee, Şenol Güneş'in Şenol Güneş'in tazminatı ne kadar? Oldu mu? Oldu. Bakalım neymiş? Efendim Şenol Güneş ne kadar tazminat alacak? Evet. Daha bir o engelle. Şimdi tabii burada teknik direktör bu kadar geldik efendim. Ee, durduruldu otuz milyon T L. Ha, otuz milyon T L. Ha şöyle, Güneş sözleşmede özel bir madde olduğu iddiası göz önünde bulunduruldu. otuz milyon T L tazminat alacak. Eğer böyle bir madde yoksa ödenecek miktar elli iki nokta iki milyon T L. Şimdi bunu neye göre yaptın bir kere? Şimdi bunu yaptıysan arkadaş o federasyon başkanının cebinden ödersin bunu. Beni ilgilendirmez. Çünkü sen devlet adına bir sözleşme yapıyorsun. Devleti iki paralık edemezsin. Şimdi burada kalkıp milliyetçilik, efendim ama bu tüy bitmemiş yetimin hakkı. Oğlum mu tüy bitmemiş yetim hakkını daha önceden tamam abi sen yeter ki gel. Şimdi Şenol Güneş yalvardılar derken işte bu. E, haklı burada. Şimdi ne yapıyor? Şenol Güneş'i satıyor. Federasyon başkanı olan o müteahhit. Tayyip Erdoğan'ın müteahhiti. Beşten biri. Hani dünya beşten büyük ya işte o beşler en büyük ama. O beş müteahhit. Geri kalan bir de yirmi bir tane daha var. <laughs> Onların da listesini bekliyorum. Gelecek. Söyleyeceğim orada. yirmi altı tane müteahhit var. Türkiye'de iş yapabilecek. Talimatlı yani. Onun dışında hiç kimseye iş verilmiyor. İş alan kim varsa bilin ki o yirmi altıdan biridir. Ona göre. Ha ufakları demiyorum yani bizim şu okulun duvarını boya falan onlar demiyorum. Müteahhit. Her neyse. Şimdi o federasyon başkanı olan müteahhit bey Kalkıp şimdi bana milliyetçilik palavraları sıkamaz. Efendim ama filan diye. O anlaşmayı yaparken ne düşünüyordun? Şimdi de adamı satıyorsun. Diyorsun ki esas onu Beşiktaş Başkanı, o Fikret Orman'ı da tabii zora sokuyor. O diyor kurtulmak için diyor bize yalvardı, Allah aşkına Şenol'u başımızdan alın diye filan. Bu çok ayıp biliyor musun? Ahlaki değerlere ne kadar aykırı. Hiç mi ahlakınız yok ya? Hiç mi insan sevgisi? Ya bu, bu zihniyete bulaşan herkes mi bu kadar insanlık düşmanı oluyor? Niye satıyorsun abi adamı? Efendim bunları söyleyemez. Siz hep büyüksünüz. Vereceksin abiciğim. Söke söke o parayı vereceksin. Şenol Güneş'in yerine. Burada önemli olan neden o kadar paraları verdiniz? İşte biz bunu sormadığımız için muhalefet mesela kıyameti kopar kardeşim. Soracaksın ya neden elli iki milyon tazminatı neye göre veriyorsun? Sebebi ne? Değil mi? Çünkü otuz milyon aylık yıllık. Demek ki yıllık gelirin ne kadarı? İşte bir, bir katı yakını tabii. üç nokta iki milyon. Demek ki işte altı, beş, beş milyon euro da tazminat koymuşlar. Olay o. Anlaşılan. Şimdi bakın birkaç tane şeye bakmak istiyorum. Mesela dünyada antrenörlere ne ödeniyor? En yüksek parayı Almanya ödüyor. Bakın altı buçuk milyon. Ama Almanya hep şampiyon oluyor. Ve Almanya bütün dünyaya futbolcu üretiyor. Sonra Brezilya geliyor. Orası futbolun şeyi. Yani orada bunların tabii ülke bazında da bakmak lazım. Yani hani mesela Almanya altı buçuk milyon veriyor ama yani <laughs> kişi başı düşen geliri de elli bin dolar. elli bin euro. Yani senin daha on bin dolar bile değil. Düştü altına gene altı yedi bin lira. Yani adam öyle veriyor. Brezilya üç onda dokuz veriyor. Mesela Peru veriyor üç onda yedi. Efendim İngiltere mesela veriyor üç buçuk milyon. Ama İngiltere neredeyse Türkiye kadar veriyor. E İngiltere işte en son gene bir yerde şampiyon oldu değil mi? Ya da işte her Dünya Kupası'nda var. Her Avrupa Kupası. Yani sonuçta ille şampiyon olması gerekmiyor ama milli takımlar olarak katıldıkları her turnuvada varlar. Kendi takımları olarak baktığın zaman her yıl en azından işte bu saydığım iki üç ülkeden birinden mutlaka şampiyon çıkıyor. E o zaman da o paraları veriyorlar çünkü kazanıyorlar. Mesela Fransa üç milyon dört yüz. Mesela Kolombiya üç buçuk milyon. Uruguay üç onda iki milyon. Mesela Türkiye üç onda iki milyon. Şimdi bizim altımıza geliyor. Bunlar en yüksekler. Şimdi alta iniyorum. Mesela Paraguay iki onda altı milyon veriyor. İtalya iki buçuk milyon veriyor ki her turnuvada varlar ve iki üç turnuvada bir de şampiyon olurlar yani. Portekiz iki onda iki veriyor. Rusya mesela iki milyon. Yani hani taşıyor dolar milyarderleri. iki milyon. Efendim Ekvator veriyor bir onda üç milyon. Efendim burası ne? Hollanda mesela. bir onda iki milyon veriyor. O bize altı atan takım. Üçte birini alıyor ya.
Efendim neresi var? Belçika var mesela bir onda iki. İspanya bir onda bir milyon euro. bir milyon euro veriyor yılda. İspanya'da şey, İsviçre bir milyon, Arjantin'de dünya kaç kere dünya şampiyonu olmuş dört yüz yetmiş beş bin euro veriyor. Yani e, şimdi burada hani milliyetçilik filan efendim şey, milliyetçiliği en başta göstereceksin kardeşim. Madem öyle milli takım için çalışıyorsam orada biraz fedakarlık olacak. Ben para almasın demiyorum. Ama şimdi aldığı para altı bir mağlubiyet ya lan bu Şenol bu kadar para niye alıyor? Bu kadar tazminat verilmez. Tazminatı adam ben sonuna kadar arkasındayım şeyin. Yani Türk milleti olarak da arkasına geçmemiz lazım kardeşim. Adama bu sözü verdiysen ödeyeceksin o parayı. Eşek gibi ödeyeceksin. Hani söke söke diyor ya Tayyip Erdoğan. Sen ödeyeceksin önce bu ülkenin itibarı için. Ha efendim bu olmaz öyle şey. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Yarın yine aynı saatte olabilirse, cumartesi, pazar biraz e, geçe alabilirim ama e, tekrar beraber olacağız. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.